Yakışıklı oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oyununu tekrar oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu sefer partlara geçtik. Evet arkadaşlar, bunu bir yere koymam lazım benim. Bu webcam'i şuraya koyayım ya. Aynen, şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parmağım yine oynaşıyor. Oynaşma parmak. <laughs> Evet, bir de arkadaşlar ücretsiz B-Cubes diye bir şey var. Şu sesini bir kısayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam yapalım. Oyuna girelim biz arkadaşlar. İnşallah salak gibi birileri çıkmaz. Çünkü bu oyunu çok kişiden en çok galiba ben mantıklı oynuyorum diye diyorum ben. Şurada free. Aa, webcam'i kapattım salak gibi. Neyse arkadaşlar, zaten rahat edemiyordum. Evet. Şimdi hangisine gireceğiz bakalım. Bakalım hangisine gireceğiz. Elim kayıyor ya. Bu arada arkadaşlar, bayağıdır video atmadığım için çok üzgünüm. Geri dönmeyeceğimi sanmıştınız değil mi? Kesin sanmıştınız. Bayağıdır video atmıyorum. Arkadaşlar unutuyorum. Arada bir atmayı unutuyorum arkadaşlar. Ve bende ok var. Oo, adama TNT çıkmış. Oo, adama yay çıkmış. Oo, adama demir çıkmış. Vay be. Oha, herkeste bir eşya var ya. Arkadaşlar bu oyuna yeni bir özellik bu oyunda. Çok yeni bir özellik. Hadi be kardeşim, girin ya artık şu oyuna. Kaç kişi var? Eklemeyeceğim kardeşim. Aa, mavi takım olduk. Tamam, 16'da 16'yız. İyi şanslar diyor. Sağ olun, sağ olun, sağ olun da siz buradan çekilin bakayım. Çekilin bakayım siz buradan. Elmas madeni yükseltilecek level 2. Oha. Bu oyunda bir konuşmayı çözse şaşıracağım ha. Vallahi şaşıracağım ha. 8 demirde bir altın geliyor arkadaşlar.
Aa, siz bunlar vazgeçti arkadaşlar. Oh, bana rahat. Bunlara gıcık ettim. Evet. Ya yürü git. Salak. Ondan daha uzunum. <laughs> Ben burada bayağı bir bekleyeceğim. Biraz bayağı bir bekleyeceğim. Siz orada ne yapıyorsunuz? Abicim önüme geçme, önüme geçme. Tamam, bu kadar yeter bizim. Burada takıldığımız bu kadar yeter. Tamam, şimdi zırh alalım. Yok yok, ilk önce bir altın kılıç alalım. Sonrasında bir zırh. Yok. Yok lan yok, şundan alayım ben. Biraz şundan. Abi ne yaptınız siz? Abi bu salaklar da taş koymuyor ha. Yani yine bizim bir salak takım daha çıktı ha. Oha, yatak nerede? Oha, gömdüler. Yuh. Oha. Sandığım kadar salak değilmiş arkadaşlar. En akıllı takım bana çıktı be. Uf. Arkadaşlar bu 100 oyuna giriştiğim bir kere oluyor. Yani kritik bu arkadaşlar. Vallahi akıllı he, akıllı takım çıktı. Bravo beyler, böyle devam. Birader biz cimrilik yapma ya, cimrilik yapma. Biraz bize de tamam mı? Bu bana sus lan gibi bir şey dedi ama bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu galiba en uzun videolarımızdan bir tanesi olacak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun herhalde? Ay. Neyse, başkalarına laf atmıyorum. Ha, doğru. Ben de az salak değilim herhalde. Bodum falan galiba. Bir dakika lan. He, botum var bu. Bot alıyorum.
Bu full demir olmuş. Ben de full altın olacağım. Ben biraz bir tahta alayım arkadaşlar. Şimdi ben buraları bayağı bir sağlam yapacağım. Birader. Odun da kullan, odun odun. Odun kullansana. Vallahi çok zeki bir takım bu arkadaşlar. Memnun kaldım ben he. Aa, ben de az salak değilim. <laughs> Kendimi buraya kapatmışım. <laughs> Bir makas alacağım. Abi makasa da paramız yok. Oh, money money money. Money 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 money. Efekt yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum maalesef. Biz burayı şöyle yapalım. Oo oğlum burada bayağı bir birikmiş ya. Biraz da sandığa koyun. Tabii bir şeyler yok. Sandığa bir şey koymamışlar. Yuh ya yuh. Tamam. Abi biz bayağı bir güçlü olduk yalnız. Diğer takımlara dalaşsak onların ağzına ederiz artık. Of, oha bizim takım ne yapmış? Çüş. <laughs> O elmas madeni yükseltilmiş. Çok iyi. Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu takım çok iyi. Bir önceki Bed Wars videosundaki takım arkadaşlar çok salaktı ya. Salaktı abi bildiğiniz. Salak gibi oynuyorlardı arkadaşlar. Sonrasında Yani hakikaten takımı bir tek ben yürütüyordum. Takımda hiç kimse kimseyi yürütmüyordu. Takımda bir tek iyi oynayan bendim arkadaşlar. Gider göreceksiniz, ben kendimi övmüyorum. Ay çakal. Aa. Ne haber lan? Sana benim müttefikim. Uf, adamda elmas kılıç var. Salak. <laughs> Kill aldım. <laughs> Anam takım benim. O takım beni öldü. Oha, ne yapıyorlar? Oha. Oha. Yemin ediyorum oha. O ne abi? Abi bir zümrüt aldım ya. Oha, bunlar ne yapmış? Bizimkiler kale yapmış. Salak düştü. Biz şöyle gidelim de. Bizimkiler niye bu yolu kapattı? Tamam, bunu kırarım kırarım. Atarlanma lan. Ağzını kırarım yoksa. Demir kazma alalım. Abiler pardon. Oo, takımda beyler bravo. Bravo size beyler. Ne? Ben bu adamı var ya öldüreceğim lan ben bunu. Abi. Ya yok edeceğim hepinizi ya. Yok edeceğim ya. Yok edeceğim ya. Abi ne yaptık? Salak gibi oynadık. Bak ne yaptık. Ben daha salak değilim herhalde. Ultra koruyun beyler. Biz de az geri zekalı değiliz ya. Siz de az geri zekalı değilsiniz. Abi onu yapacağına. Ha bir de oradan gelirler sanma. Abi nasıl ya? Abi aslında kale yapmıştık biz ya. Arkadaşlar bakın. Sur çektik buraya. Aslında benim yüzümden oldu bu arkadaşlar. Takım benim aslında ağzıma sıçacak. Pardon ama. Ya takım bu yüzden burayı tamamen kapatmış ya. Abi ben orada salak gibi emerald almaya gitmişim ya.
Ben orada salak gibi Emerald almasaydım bunlar olmayacaktı. Ya ben de az hızlı değilim ama ya. 4'te 4 alive. Abicim ya. Yeşil en büyük takım, en büyük düşmanımız arkadaşlar. Destekleme. Acı bir alev bombası aldım. Vay. O yeşilden intikamımızı alacağız arkadaşlar. Yakışıklı oyuncuya bulaşmak neymiş görecekler. Hadi hadi. Hadi eyvallah. <laughs> Beyler intikamımızı alacağız. Göreceğiz. Görecekler. Aa. Abi biz ne lan? Abi salak gibi bir neyse. Ah. Abi biz kazanalım ki yeter. Yeşil takımı patlatacağım ya ben. Abi bizim yatağı tabii patlattılar. Beni arkadaşlar ölürsem doğamam tekrar. Şimdi herkes zümrüde saldıracağı için şimdi ben arkadaşlar güçlü bir set yaptım. Vay vay vay, çakala bak. Nereye teleportlandı lan o? Ben bunları yok edeceğim ya. Ben bu yeşil takımı sniperlayacağım ya. E tabi ki de intikam alırlar. Heh, bir duvar da aldım. Duvar da aldım. Tamam. Çık çık çık. Oğlum bir çık lan. Shit, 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 shit. Bildirimlerimi sil ya.
Allah. Lan çık lan oyuncu listesinden. Abi bu adam nasıl patlattı yatağı? Ben çok merak ediyorum ya. Vallahi çok merak ediyorum. Abi bok patlatır. Ciddi anlamda patlattı mı? Çünkü biz altını full böyle, full biz böyle kapattık yani. İçini dışını böyle kapattık biz aslında. Ama adamda da kazma olma ihtimali de var ya. Adamlar da az hınzır değil ama ya. Adamlar da çakal çakal. Of, bizim takım çok kötü bir savunma yapmış. Bir salak buraya duvar tutmuş. Oha, triple duvar. Oha. Of. Ananı. Gel lan. Gel lan salak. O adam bize geliyor. Biz ananı ben senin. Gel lan hadi hadi gel gel. Hadi gel. Oha. Lan. Abi sarı takım da gitti. En büyük düşmanımız yeşiller. Zaten yeşil rengini hiç sevmiyorum ya. Küçük oluyorum yeşil rengini. Pickaxe Diamond. Yani. Ananı. Abi. Ne oluyor lan? Nasıl demeç aldım lan ben? Bir tane, aa 53 tane. Abicim ben onların yataklarını bir patlatayım. Var ya onlar GG. Hesabımızı soracağız demektir bu da. Onları patlatacağım ben arkadaşlar. Görecekler yakışıklının kim oldu. Oo, video çok uzadı. Atayım şunu da. Oba, oba. Hadi bakalım. Hadi eyvallah. Patlamadı. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu keseceğim. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdaki like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki video için en az 10 like istiyorum. Yani aslında 5 like de olur. Yani arkadaşlar 5 like olur. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.